Evet, selam herkese. Bugünün konusu farklı olacak. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi benimle binen kişiye hediye vereceğim. Hediyemi de seçeceğim. Çünkü seçmeyi unuttum. <laughs> Bir de bulabilirsem direkt şöyle yapalım. Nerede? Geçtim galiba. Ee, burada yok galiba. Paketlerde mi? Evet. Bir de bugün sizinle beraber bunu alacağız. İlk önce hemen. Aa. Şimdi, şimdi benimle birlikte gezsin. Beraber gezelim. Ay dur. Beraber gezelim biraz. Arkadaş da olalım. Evet, çok güzel. Zıplayalım şöyle. Şimdi. Vay, tebrikler, kazandın. Ve alkışlatalım şöyle. Şimdi ödülümüz ne olsun? Ödül önemli. Dur, soralım. Şimdi dile benden ne dilersen. Dur, yanlış yazdım. Yine yazamadım ya. Heh. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Ha, dijital kedisi falan var. Ya ben bilmiyorum. Oha. Kız ben sana hediye vereceğim. Sen ne yapıyorsun? Biz bu kıza efsanevi verelim. Söylesin be hangi sadık dostu istediğini. Evet. Evet, başarısız olduk. Tekrar deneyelim ya. Sana bu hediyeyi vereceğim. Hı, bak şimdi. Sana bak. Ee, şimdi. Sana ne verebilirim? Şimdi. Sana ilk önce konfetiyi. Um, Sonracığıma başka ne verebilirim ya? İki ayaklı üç boynuz. Biraz şeyim. Sonra iki tane tilki verelim. Onayla. Tamam. Kabul. Evet. Bir de şey diyelim. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Videoma çıktın yani. Haberin olsun. Biraz kalp atalım. Nerede kalp? Şu kızda bir bug var gibi hissettim. Neyse. Evet. Böyle bakacağız mı biz? Biz um, telefondan büyücülük şeylerini alalım o zaman. Kızla bakışırken. E, paketlerdeydi değil mi o? Evet. Bakalım hemen. Buradan aldık. Oo, bayağı güzel görünüyor bu arada. Aa, tılsımlı asayı da alacağız sonra. Kız hala burada beni bekliyor. Dur. Dur. Şey hemen giymek istiyorum. Burada aha ben bunu giyeceğim. Oo, çok güzel durdu. Kıyafeti kaydedelim. Neyin yerine kaydedelim? Şunun yerine kaydedeceğim. Saçı değiştireceğim ama. Çok güzel olmadı mı? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Tılsımlı asayı da alacağım sonra. Evet. O zaman
Oo.
şey, melek. Hadi. Meleği göremiyorum. Oo. Kızın da güzel kostümleri varmış. Şeye girecektim. Neyse. O zaman videomuz buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın çiçeklerim. Bay bay.